O köfteci dükkanı derhal kapatıyorsun Kadir.
Oh.
Ya köfteci ya ben.
Neden böyle yapıyorsun Hülya? Neden kendini köftelerle aynı kefeye koyuyorsun? Senin yerin ayrı, köftecinin yeri ayrı. Hem kalbimde ikinize birden yer var Hülya.
Ben senin kalbinde o berbat köftelerle yan yana olmak istemiyorum Kadir.
Tamam Hülya, aranıza bir paravan çekeriz, duvar öreriz, çit çiteriz, hallederiz. Sen yeter ki gel şu köfte işine bir el at. Kadir Bey köfte salonunu güzel ellerinden, güzel yüzünden mahrum bırakma.
Hı. Sen orayı açarken benim fikrimi aldın mı? Almadın. O zaman niye köfte yoğurmamı istiyorsun şimdi?
Çünkü Dombili Baykuş Hasan'ın yaptığı köfteler Filistinlilerin İsraillere attıkları taş gibi sert.
Her insan hata yapabilir abicim. Önemli olan aynı hatalı köfteyi iki kere yapmamaktır.
Bence açılıştaki köftelere tattıktan sonra buraya bir daha kimse gelmez.
Gelecek karalahana, gelecek. Bu sefer ekmeğini bol kattım. Açılıştakilerin ekmeği biraz az olmuştu.
Sana güvenmiştim Dombili ama güvendiğim dağlara kar yağdı.
Hadi Hülya, hadi pamuğum, hadi mavi çiçeğim. Bak bugün Ramazan'ın ilk günü. İnsanlar oruç açacaklar. Sen köfte yapmasan, ben köfte yapmasam nasıl açar insanlar oruçlarını?
Başka yerlere giderler canım. Ne var yani? Şehirdeki tek besin kaynağı senin köftecin mi?
Olmaz efendim, hiçbir yere gidemezler. Bu akşam büyük bir iftar promosyonu yapıyorum. Dükkan dolup taşacak. İnsanlar kapının önünde kuyruğa girecek. Birbirlerini ezecek. Ama tabii önce o köfteleri yapacak güzeller güzeli bir kadına ihtiyacım var.
Hadi Kadir, hadi canım. Allah versin. Senin köfteci dükkanında çalışmaya hiç niyetim yok. Aa Kadir.
Efendim.
Yatak odasının duvar kağıdı için bir şey demedin. Yeni kaplattım da.
İyi.
Ceren'in odası da pembeye boyandı.
İyi.
Senin çalıştığın dekoratör var ya, o yaptı.
İyi.
Galiba bugün ödeme günüymüş. Onları da ödersin değil mi?
İyi. Ne? Ben çıkıyorum Hülya. Sen de lütfen evin ayarlarıyla oynayıp durma.
Oynayacağım Kadir. Senin yüzünden zaten ev kadını oldum. Bırak hiç olmazsa biraz evimle ilgileneyim.
İyi de su yakmıyor yani bu dekoratör. Sürekli yazıyor hesaba.
Kendi hayallerin için bir sürü borca giriyorsun. Biraz da evin için borca girsen ne olur Kadir?
Benim hayallerim para getiriyor Hülya. Ev para mı getiriyor? Aksine götürüyor.
Bir de bana müsrif de tam olsun.
Ya ne peki? Nesi vardı duvarların? Niye kaplattın durduk yere?
Çünkü ben öyle istedim. Benim hiçbir değerim yok mu? Benim hiçbir isteğim olmayacak mı bu evde?
Hayır efendim. İkinci bir emre kadar olmayacak Hülya Hanım. Çünkü dükkan açtık. Çok masraf ettik. Köfteci bu. Sen kıymanın kilosu kaç para biliyor musun? Hadi eyvallah.
Yine batacaksın Kadir. Adım gibi eminim.
Günaydın patron.
Günaydın.
Hoş geldin patron.
Hoş bulduk.
Merhaba abla.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyilik.
Aa, sen ağlıyor musun?
Yok, gözüme toz kaçtı.
Abla bak doğruyu söyleyin, eniştemle kavga mı ettiniz? Abla ne oldu yine?
Ay, daha ne olsun? Evlendiğimden beri gün yüzü görmedim. Nedir bu çektiğim benim ya?
Rafi, Dombili, gelin buraya. Oturun. Arkadaşlar, biz bu köfte işine birlikte girdik. Yani ortak sayılırız. Bundan sonra kafa kafaya vereceğiz. Kadir Bey köftenin başarısı için elimizden geleni yapacağız.
Yapacağız patron.
Burası daha önceki Kadir Bey işletmeleri gibi başarısız olmayacak. Çok çalışacağız ve burayı çok işlek bir köfteci haline getireceğiz. Bu bizim son şansımız. Yani bu köfteci köprüden önceki son çıkış. Anlıyor musunuz?
Anlıyoruz patron.
Anlıyoruz patron.
Bu sefer batmayacağım Hülya. İstanbul büyük ama ben daha büyüğüm.
Aman abla ya üzülme. Belki de eniştem bu sefer başarılı olur.
Hiç sanmıyorum. Bir sürü borca girdi. Kazandığı başka yerlere gidecek. De ki borcu bitti. O zaman altılı var, loto var, toto var, içki var. Ama benim bak bir tane duvar kağıdı Değiştirmeye bile hakkım yok.
Ay ablacığım benim ya, ağlama.
<laughs> Ay ne olacak benim halime?
Aa.
Evet personel, artık Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Evet, gündüzleri satışlarımız biraz zayıf olabilir. Ama iftarda bu masalar full dolu olmalı. Yani porsiyonlar çifter çifter satılmalı.
Peki biz burayı nasıl dolduracağız?
Tanıtım yapacağız, kapıya yazılar asacağız. Zaten biz bir şey yapmasak da burası kendiliğinden dolar. Çünkü insanlar evlerine dönemeden ezan okunuyor. Yani birçok insan iftar vakti dışarıda oluyor. Kadir Bey köfte de bundan nasibini alacak elbette.
O zaman hurma ile zeytin alalım patron. İftar açmak için.
Kara dutum, çatal karam, Rafim. Aferin sana. Hep böyle yaratıcı, hep böyle üretici ve yapıcı ol. Hadi şimdi koş bakkaldan hurma ile zeytin kap gel.
Tamam patron. Para?
Para. <laughs> Bir dakika. Rafi sen al, ben sana sonra veririm. Dombili sen ne yaptın? Köfteleri ıslah edebildin mi?
Evet patron, köfteleri büyük bir revizyona soktum.
Hı.
Öyle açılıştakiler gibi değil. Yeni köfteler süper.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz. Bu akşam insanların suratı bir buruşsun, sorarım ben sana.
Kadir Bey, bugün cuma, yani ödeme gününüz.
Artık beni sevmiyor. Varsa yoksa köfteci dükkanı. Elinden gelse beni boşayıp köfteci dükkanıyla evlenecek.
Aa, saçmalama abla. Eniştem seni her zaman sevmiştir.
Hani nerede sevgisi? Nasıl anlayacağım beni sevdiğini? Ha? Nasıl anlayacağım?
Aa, kusura bakma ama bence senin hatan. Vallahi ben Tankut'a bir an bile nefes aldırmıyorum. Haftada bir kere romantik yemek şart. Evden çıkarken öpücük de şart.
Senin kocan sana aşık. Ya Kadir? Köfteci dükkanına aşık.
Kusura bakmayın Fato Bey, bugün size ödeme yapamam.
Rica ederim. Cuma sizin ödeme gününüz değil mi? Ve bugün de cuma, öyle değil mi?
Evet, bugün cuma. Cuma da biz ödeme günlerimizi perşembeye aldık.
Perşembeye mi?
Evet, cuma günü bankalar çok yoğun oluyor. Alacaklılarımız çok sıra bekliyor. Biz sizlerin mağdur olmasını istemedik, perşembeye aldık.
O zaman niye dün ödeme yapmadınız? Dün de gelmiştim ama yarın demiştiniz.
Üzgünüm Fato Bey. Ödeme günümüz dışında size ödeme yapamayız. Bizim de bir düzenimiz var, düzenimizi bozamayız.
Rica ederim, rica ederim. Ben saf bir insan değilim. Beni oyaladığınızın farkındayım.
Şöyle yapalım, buyurun 3-5 porsiyon köfte yiyin. Size olan borcumuzu yavaş yavaş eritelim.
7 milyarlık borç için 10 sene boyunca köfte yiyemem. Hele açılıştaki o berbat köftelerden hiç yiyemem.
Aman canım, abartmayalım. Hiç 10 sene olur mu? Bakın şimdi, bir porsiyon köfte 3 milyon.
Biz alacağınızı daha çabuk tahsis, tahsil ve tesis edin diye buna 5 milyon diyelim. Kahvaltı ve ikindi dahil olmak üzere 4 kere gelseniz 5 çarpı 4 ne eder? 20. Şimdi 7 milyarı 20 milyona bölersek ne etti? 350. Bakın daha bir sene bile dolmadan bütün alacağınızı tahsil etmiş oldunuz. Sen ne yapıyorsun burada be?
Senin dekoratör Fatoş bu sefer çok sinirli çıktı patron.
Onun her tarafı sinir olsa ne olur be? Sanki bir şey yapacak. <laughs>
Bana dekorasyonunu yaptırdı. Ama bir kuruş bile vermedi. Lütfen paramı alın ondan. Cebimden ödeyecek değilim herhalde, değil mi?
Merak etme, biz alırız. Nerede bu Kadir Bey köfte salonu?
Buraya çok yakın. Buradan çıkın sağa dönün, hemen cadde üzerinde.
Çek senet bir şey var mı?
Yok. Eşek kafa işte. Güvenmeyeceksin kimseye.
Miktar?
Tam 7 milyar 849 bin 192 lira. Paramı kurtarın. Dileyin benden ne dilerseniz.
Ya hadi abla ya, umudunu yitirme. Bence erkeği kendine aşık tutmak kadının işi.
Aa tabii canım. Kadir'e anca ben borç verirsem bana tekrar aşık olur.
Konuş onunla abla. Ben Tankut'la sürekli konuşuyorum. Flört zamanımızdaki duygularının ölmesine asla izin vermiyorum. Hafızasını canlı tutuyorum. Mesela sen de enişteme ilk tanışmanızı hatırlatabilirsin.
Ah ah, hatırlamaz ki. Ama benim daha dün gibi aklımda. Kadir kapı kapı dolaşan bir mum satıcısıydı. Ben de bir ev kızıydım. Annem komşudayken gelmişti. Öyle ısrar etmişti ki mecburen içeri almıştım.
Bu yeşil mumların yanı sıra ayrıyetten bir de pembe mumlarımız var.
Ama ben mum almak istemiyorum ki.
Ama bu pembe mum... Yani bu pembe mumlar çok güzeldir. Tıpkı sizin yanaklarınız gibi.
Teşekkürler. Böyle şeyler alamam, babam kızar.
O zaman bir de şunlara bakın. Bu kalpli mumlar sizin gibi çok özel müşterilerimiz içindir.
Ah, neden?
Çünkü bu mumları herkes yakamaz. Ancak ve ancak sizin güzelliğiniz bir kalbi yakabilir. Tıpkı şu anda benim kalbimi yaktığı gibi.
Tamam, alıyorum. Ama lütfen hemen gidin. Annem her an gelebilir.
Yo yo yo, bu kokulu mumları denemeden şuradan şuraya adım atmam.
Ama...
Bu kokulu mumları yaktığınızda ortalığı mis gibi bir koku kaplar. Tabii şu anda sizin üzerinizdeki o muhteşem lavanta kokusunun yanında çok zayıf kalır.
Tamam tamam. Bunları da alıyorum.
Ama ne olur artık gidin.
Bu mumsa romantik anlarınız için. Sevgilinizi düşünürken, ona mektup yazarken mutlaka yanınızda yanıyor olmalı.
Sevgilim yok ki.
Buna ne kadar sevindim bilemezsiniz. Çünkü bu mumu hoşlandığınız birini düşünürken de yakabilirsiniz. Ve inanıyorum ki son günlerde buna çok ihtiyacınız olacak.
Bunu da alayım.
Bu gece mutlaka yakın olmaz mı? Çünkü aynısından bir tane de ben yakacağım.
Tamam. Ah! Anne, çabuk bahçe kapısından çıkın. Çabuk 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 çabuk. Yavaş yavaş yavaş. Eyvah. Ne olur çabuk olun.
Tamam, tamam. Adın ne?
Hülya.
Hülya.
Ah! Senin adın ne?
Kadir. Hallederiz Kadir.
Hallederiz Kadir mi?
Bak aklıma ne geldi. Bu akşam her yeri o mumlardan yap. Kesin o ana dönecektir.
Aa, bilmem ki. İşe yarar mı acaba?
Yarar tabii. Bak ne diyeceğim. Bu akşam Ceren'e biz bakalım, siz biraz baş başa kalın ha, olur mu?
Ah, olabilir.
Dombili, hazırsa köfteler bir deneme yapalım da bu akşam da bir facia yaşamayalım.
Deneyelim patron, deneyelim.
Deneyelim Dombili. İlk gelen müşterinin üzerinde deneyelim.
Aa, müşteri geldi. İşte bize test imkanı.
Oo, kimler gelmiş, kimler? Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun, istediğiniz yere oturabilirsiniz.
Yemek yemeye gelmedik. Seni yemeye geldik.
Beni mi? Ne diyorsun kardeşim sen? Köfte miyim ben? <laughs>
Kes! Dekoratöre borcum varmış. Öde bakalım.
Dekoratör mü? Hangi dekoratör ya?
Kafanı bir yerlere vursam hatırlar mısın?
Yok, yok, yok. Şimdi hatırladım ben.
Para!
Tamam ödeyeceğim kardeşim. Ödeme günüm değişti. Ben söyledim kendisine.
Para!
Canım oturun bir köftemizi yiyin, konuşalım, halledelim.
Para!
Tamam, haftaya cumaya. Dur, ne yapıyorsunuz? Durun ya, durun, ne yapıyorsunuz? Durun.
Beynine kan yolluyor.
Tamam, tamam, tamam. Akşama iftardan sonra ödeyeceğim.
Kaçta?
İftardan sonra dedim ya işte.
İndir de al. İftardan sonra sakın bir yere kaçma. Daha beter olur. Şu minibüsle üstünden geçersin. Yürü Davut.
Of of. Of. Of.
Vallahi patron, sen iftardan sonra bunlara ödeme yapmazsan bunlar gece sahurda yatağına bile gelirler.
Gelemezler efendim. İftardan sonra parayı kaldırıyoruz. Borcun bir kısmını öder, gazlarını alırız.
Dekoratör Çetin Ceviz çıktı patron.
Çok konuşmayın. Susun. İşinize bakın. İftar yaklaşıyor. Adam gibi sil yerleri. Sen de köfteleri hazırla. Hadi sallanmayın, canlanın.
Tamam, tamam.
Allah Allah, iftara yarım saat var. Nerede bunlar? Niye kimse gelmiyor ya?
Kapıdaki yazı küçük yazdık da ondan.
Bence köfte kokusunu dışarıya vermek lazım patron. Yani kaldırımdan geçenler kokuyu alınca içeri girerler. Nasıl?
Çıkın. Bu şimdi mi söylenir şebele? Bacayı dışarı verene kadar ezan okunur. Rafi, Rafi çık dışarı, tut adamları kollarından çek, al içeri. Hadi, hadi bakma bana öyle, yürü.
Tamam, tamam.
Selam Karaderili kardeşim. Selam dostlar.
Ha, gele gele benim entel bacanak geldi.
Seninle çok önemli bir konuda konuşmak istiyorum Kadir.
Neymiş o önemli konu?
Ne olacak? Aşk, aşk.
Of Kadir ya of. Ne olur bırak şu köfteci de gel artık.
Saçmalama bacanak ya. Ne işim var benim iftar vakti evde? Görmüyor musun? Müşteri bekliyorum ben burada.
Müşteri her zaman gelir Kadir ama aşk öyle mi? İtina etmezsen, üzerine titremezsen göçmen bir kuş gibi uçar gider. Öyle şeyler vardır ki elindeyken kıymetini bilmen gerekir. İşte aşk böyledir.
Anladım bacanak. Ha? Tamam kes. Aşk iyi bir şeydir.
Patron, etraftaki bütün restoranta dolmuş. Bir tek biz boşuz. Tahir Bey kebapçısı full.
Ne demek ya full? Nasıl yani? Nasıl olur kardeşim? Biz restoran değil miyiz? Bize niye müşteri gelmiyor ya?
Kadir, köfteleri Hasan'a yaptırırsan tabii kimse gelmez.
Bazen çok kırıcı oluyorsun Tankut abi.
Benim burayı akşama kadar full doldurmam lazım. İftardan sonra adamlar parayı almaya gelecekler. Eğer burayı dolduramazsam biterim ben. Ama şimdi sen bittin Tahir.
İyi akşamlar efendim. Afiyet olsun. İyi akşamlar. Afiyet olsun. İyi akşamlar efendim. Bendeniz diyet ve rejim uzmanı Şinasi Bornova. İzninizle oturabilir miyim? Efendim neden buranın yemeklerini tercih ettiğinizi sorabilir miyim?
Çok güzel o.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum efendim. Ama buranın yemekleri tam bir hipertansiyon ateşleyicisidir. Kalp krizi tetikleyicisidir, kolesterol fiştikleyicisidir. Bakın şu yan masadaki salatanın üzerine her taraf nasıl tuz değil mi efendim? Nasıl tuz parlıyor gördünüz mü? Ayrıca efendim... Ayrıca burası hiç hijyenik değil. Şu garsonun üzerine bakar mısınız? Ne kadar kirli, öyle değil mi efendim?
Haklısınız.
Haklıyım tabii. Ayrıca et ürünleri yemeyi seviyorsanız yolun karşısında bir köfteci var. Ben size orayı tavsiye ederim. Orası çok temiz çalışıyor. Yaptığım araştırmalara göre ustabaşı günde tam 8 defa duş alıyor.
Ya.
Eti kullanılan danalar ayda 4 kez doktor kontrolünden geçiyor. O yüzden hem sağlıklı hem güzel yemekleri var. Ayrıca köfteyi hem mideniz hem cüzdanınız kolay hazmeder.
Doğru söylüyor.
Evet ya, doğru söylüyorum. İşte bu yüzden ben şahsen bizzat kendim size bu akşam iftarda köfte yemenizi tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz. Buyurun hanım, kalkalım.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buradan. Yolun karşısında efendim köfteci. İyi akşamlar, afiyet olsun efendim, afiyet olsun. İyi akşamlar, afiyet olsun. Efendim bir şey soracaktım. Şu ilerideki araba sizin mi? Bakın şu kırmızı olan var ya, beyazın yanında duruyor. Gördünüz mü efendim? O araba benim park etme şansımı yok etmiş de onu oradan bir alabilir misiniz diye şey. Aa tamam tamam, arabanın sahibi geldi, yanlış görmüşüm. Teşekkür ederim. Pardon, izninizle oturabilir miyim? Efendim iyi akşamlar. Ben Deniz beslenme ve diyet uzmanı Şinasi Bornova. Efendim siz bu yağ içinde yüzen salataları nasıl yiyorsunuz acaba, sorabilir miyim? Ha? Bakın ben size şunu tavsiye ederim. Sağlıklı bir beslenme için karşı taraftaki...
1,5 köfte çek.
Ya çorba ne oldu? Dombele millet çorba istiyor.
Çorbanın dibi tuttu. Al köfte versen.
Hayret vallahi. Nasıl doldu ya burası 10 dakikada?
Vallahi Kadir abi yine bir şeyler halletti ama dur bakalım.
Efendim buyurun, buyurun. Böyle gelin gençler. Buyurun, geçin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Evet, oturun efendim, oturun. Afiyet olsun, iyi akşamlar, iyi akşamlar. <laughs> Afiyet olsun. Hürmetler, hürmetler. <laughs> İşte bu iş bu kadar. Bakıyorum köftecimiz full dolmuş.
Ya Kadir sen ne yaptın da burayı böyle doldurdun?
Ticari sırdır bacanak, söylenmez. Rafi, gel bakayım buraya.
Geldim patron.
Rafi, paraları peşin topluyorsun değil mi?
Yok.
Ne demek yok? Çabuk topla paraları. Birazdan dekoratörün adamları gelir.
Ama daha yemek yemeden hesap istenmez ki.
Doğru. Ne demek doğru? Ne demek hesap istenmez ki? Facebookçular da parayı peşin almıyorlar mı? Hadi çabuk fırla.
Hemen hesabınız.
Çek bir köfte!
Geldim, geldim.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum.
Al bakalım süt olan.
Buyurun efendim. Köfteniz hazır. Hesapta.
Sayın müşteriler, ezan okunmuştur, orucunuzu bozabilirsiniz. Allah kabul etsin. Buyurun.
Vallahi çok merak ediyorum senin köfteler nasıl oldu Dombili.
Merak etme süt olan. Gör bak millet nasıl devamını isteyecek.
Bu ne biçim köfte kardeşim? Ver benim paramı geri. Rezalet! Köfte değil bu.
Rezalet!
Eşek herif, eşek herif, eşek herif. Öğrenemedin şu köfte yapmayı. Gitti bütün paraları.
Özür dilerim patron.
Özür özür dileme. Bak Dombili, sana son bir şans daha. Bu gece bu köfteyi yapmayı öğreneceksin. Tamam mı? Rafi, gel buraya.
Efendim patron?
Git kapıya sahura kadar açığız diye bir yazı as. İkiniz de sabaha kadar buradasınız.
Ne?
Evet, bundan sonra böyle. Sahurda da köfte satamazsanız ikinizin de işi biter.
Sen nereye patron?
Bilmiyorum. O adamlar gelirse beni görmediniz, duymadınız, tanımıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Heh. Merhaba.
Merhaba.
Ceren nerede?
Teyzesinde.
Niye?
Öyle işte. Biraz baş başa kalmamız iyi olur diye düşünmüştüm.
Baş başa mı?
Evet. Ne kadar uzun zaman oldu değil mi baş başa kalmayalı?
Evet. Olmuştur herhalde.
Flört ettiğimiz zaman hep baş başaydık değil mi Kadir?
Evet. Sen, ben, Mustafa. Üçümüz hep baş başaydık. Ne kadar mutlu günlerdi değil mi? Babam Mustafa'yı hep peşine takardı.
Olsun, sen hep Mustafa'yı saf dışı ediyordun. Sadece seni görmek istiyorum diyordun, hatırlıyor musun?
Hulya? Bu mumlar ne?
Bu mumlar sana ne hatırlatıyor Kadir?
Elektrik kesilmelerini?
Hayır.
Doğum günlerini.
Başka?
Ah, büyüdüğüm evin kömürlüğünü. Kömürlükten kömür çıkartırken ben hep mum yakardımdı.
Başka.
<laughs> Bir zamanlar kapı kapı dolaşıp mum satardım. Bu mumlar o zaman piyasaya yeni çıkmıştı. Biliyor musun, kapı kapı dolaşıp mum pazarlama fikri ilk benim aklıma gelmişti.
Hah! Ne olmuştu o dönem peki?
Çok iyi para kazanmıştım be. Yalnız çok haşin bir yazdı. O yaldızlı mumlar çok çabuk eriyordu.
Başka ne olmuştu o dönem?
Ne mi olmuştu? Ha, millet mum alsın diye bir mahalleye girmeden önce trafoya taş atardım. <laughs> Eğer bunu hava kararırken yaparsan acayip mum satarsın biliyor musun? <laughs>
Bravo Kadir. Birbirimize aşık olmamızdan başka her şeyi hatırlıyorsun.
Ama ben sana ne kadar çok mum satmıştım değil mi Hülya?